Gelebilir arkadaşlar. Neresi soracaksınız diye sormadınız. Gülü görmüşsünüz. Ben de neresi diyecekler diye bekledim. Gül reçel için 500 gram gül yaprağı sevgili seyirciler. 2 kilo toz şeker, 7 su bardağı su, 2 tane de limonumuz var içerisinde.
Hmm.
Kolay, zor bir şey yok.
Çok çok var.
Hep kolaylaştırmak lazım. Öncelikle suyu ve şekeri tencerenin içerisine alacağız. Ya Allah, ya Bismillah diyoruz. Efendim mutfakta hep hazırlıklar devam ediyor sevgili seyirciler. Şimdi burada 5 su 6 idi orası, bir de bu şöyle 7 su bardağı oldu. Tencere büyük mü geldi acaba? Biraz şeyden etkilendim ama hani böyle o gülün çok duruşu bizi etkiledi ama bakalım olsun, geniş kazanda olsun.
Çok değil mi?
Problem yok.
Rahat, rahat rahat yaparsınız.
Yani bir sıkıntı yok aslında. Geniş tencerede daha rahat olur.
Ben de.
Yalnız reçelle ilgili
Heh, ipucu mu var?
ipuçlarımız, püf noktalarımız devam edecek.
Tamam.
Dün akşam İzmir'de bir seyircim bana dedi ki, Oktay Usta dedi, ben dedi çilek reçeli yaptım. Çilek reçeli önce çok güzeldi. Güzel, hoş olmuştu.
Hı hı.
Sonrasında çilek reçelim ertesi günü karardı dedi.
Eyvah.
Heh, burada bize çok büyük bir görev düştüğünü fark ettik. Yani ne yapmamız gerekiyor onu da söyleyelim.
Hı hı.
Çilek reçeli olur, vişne reçeli olur, gül reçeli olur. Bütün reçeller için geçerli olmak üzere bir formülümüz olacak. Onu da bugün inşallah uygulamalı olarak seyircimize paylaşalım öncelikle.
Evet, ben de öğreniyorum.
Şimdi burada sevgili seyirciler şöyle bir 3 avuç şekeri gülün üzerine döktüm.
Allah.
3 avuç.
Hı hı.
Döktüm mü? Tamam. Sonrasında bu 2 kilodan döktüm. Sonra buraya geliyorum. Konuklarımız var. Nereden arkadaşlar? Madagaskar'dan. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, Madagaskar'dan geldi ziyaretçilerimiz. Şimdi hemen reçelimize tekrar dönelim. Detaylar önemli. 7 su bardağı şekeri suyu koyduk. Üzerine 2 kilo toz şekeri döküyorum. 2 kilodan 3 avuç aldım ama oraya.
3 avuç.
3 avuç aldım. Tamam. Bak geniş tencere seçtiğimiz şimdi güzel oldu, ortaya çıktı. Rahat rahat karıştırabilme adına. Önce burası bir kaynayacak.
Evet.
Burası kaynayacak, ballanacak. Sonra çünkü detaylı bir şekilde oraya gelecek. Bir karıştırıyorum. Sevgili seyirciler, şeker ve su. Altını yaktık. Şimdi oraya güllerin üzerine bir limon sıkacağım. Bir limonla birlikte burada gülleri ovacağız. Öncelikle. O şerbetimiz orada kaynayana kadar bu limonlar da burada ovulmuş olacak. Limonla gül ve şeker üçlüsü. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun. Şimdi bu limon suyu var ya bak, şekerin üzerine sıkıyorum.
Hı hı.
Hem de aynı zamanda şekerin erimesine yardımcı olacak. Olur musun lütfen? İnsanlık ölmedi, rica ediyoruz. Şöyle. Tamam. Burası şimdi netice kavuştu. Şimdi burada bunları güzelce bir ovacağız.
Yani yapraklar burada şekerle ovulunca daha biraz böyle yumuşamış ve aroması çıkmış olacak.
Yumuşacık.
Onlar birazdan pörsürler. Şimdi canlı duruyorlar ya, şeker onların arasına karışınca onları güzelce yumuşatacak.
Evet.
Ha böyle benim gibi mesela dar bir kapta değil de bir tepsi içinde de bu işlemi yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bu koku güzel.
Ama mis gibi koktu şu anda.
Birazdan onlar sulanır.
Oo. Evet.
Şöyle güzel şekerle bildi. O 2 kilo şekerden attım 3 avuç üzerine. Ha şimdi mesela buradaki gül miktarı 500 gram.
Hı hı.
Safi burası ama ayıklanmış haliyle.
Evet.
500 grama 2 kilo şeker. 250 gramsa 1 kilo şeker.
Hı hı.
Yani şu ölçünün tamamı 500 gram. Yani bunun yarısı 250 gram. Böyle çok görünürler ama gramajda bir şey tutmaz bunlar.
Evet.
Güzelce ovuyoruz sevgili seyirciler. Yavaş yavaş da pörsüme başladı. Buradaki amaç aromasını iyi çıkartmak.
Evet.
Artık iyice bıraktı kendini. Tamamen pes etti artık.
Bu arada ellerinize sağlık. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun. Şimdi sevgili seyirciler birazdan bir reklama gideceğiz. Reklamlardan sonra burada neyle devam edeceğiz? Önce bir tatlımız olacak.
Hı hı.
Tatlımız kek halinde fırında pişecek. Sonra içinden delikler açılıp içlerine kremalar doldurulacak.
Onu çok merak ediyorum.
Evet, çok özel bir tatlı olacak inşallah. Yaz gününde ister dondurmalı, biz bugün çikolata sosunu da koyacağız.
Oo, güzel.
Kremalarını dolduracağız. İçi efendim fındıklı, bademli, neli isterseniz olacak. Efendim ama bunların hepsi birazdan reklam gelecek. Reklam dönüşünde inşallah olacak. Tamam, güller artık tamamen iyice pörsüdüler bakın.
Evet.
Görüyorsunuz. Böyle yavaş yavaş ovuyorum ki tamamen şey yapsın, aromasını bıraksın diye. Limon suyu ve şekerle karıştırıyoruz. İnşallah vişne sezonu gelmek üzere sevgili seyirciler. Vişneli reçelimiz de olacak.
Reçel. Tamam.
Vişneli tariflerimiz de olacak.
Harika.
Hepsi inşallah zamanı geldiğince birebir hazırlıyoruz. Burada şu anda sadece su ve şeker var.
Su ve şeker.
Önce bir kaynasın. Kaç dakika kaynatacağız burası? Şöyle kaynamaya başlayınca bir 5 dakika kaynatalım.
5 dakika.
Ondan sonra güller dahil edilecek içerisine. İyice ovuyorum böyle. Ovuyorum, ovuyorum. İyice özünde çıkarttırıyoruz. Az daha, biraz daha beklese herhalde sıksak suyu da çıkacak gibi olmaya başladı.
Çıkacak.
Güzel. Isparta gülü. Çünkü bu şey, her gülden mesela şey deniliyor. Reçel olur mu? Olmuyor çünkü kokulusundan oluyor.
Kokulu.
Ha bir de görsel güller var ya.
Evet evet.
Hani böyle sarı, kırmızı, çok güzel görseli var.
Onun hiç kokmuyorlar. Evet.
Bir de onların kokusu olsa var ya. Gerçi iki güzellik bir arada olmuyor galiba. <laughs> Öyle de bir şey çıkıyor ortaya. Yani birinden birine katlanmak lazım değil mi?
Evet, evet.
Ama biz insan olarak da hepsinin aynı performansı bekliyoruz. Şimdi bakalım bir suyu çıkıyor mu çıkmıyor mu? Bakayım bir sıkalım şöyle bir.
Vay be.
Çıktı.
Çıktı çıktı. Tamam, iyi.
Çıktı.
İyi. Hani denir ya, ekmeğini taştan çıkartmak. Böyle bir şey olsa gerek galiba. Şimdi sevgili seyirciler, reklam saati geldi. Güllerimiz hazır. Kaynamaya başlayacak. Başladı kaynamaya şerbetimiz. 5 dakika kaynatıyoruz. 5 dakika sonra kaynamaya başladıktan sonraki süreden bahsediyorum. Sonrasında 5 dakika kaynadıktan sonra gülleri de ekliyoruz. Şimdi buradaki su ve şeker karışımı 5 dakika demiştim. 5 dakika daha zam yaptım üstüne. 10 dakikadır kaynıyorlar. Tam 10 dakika oldu bak burada. Şeker ve su birlikte kaynıyor sevgili seyirciler. Şimdi diğer tarafta da 3 avuç şöyle, yalnız 2 avuç değil, tek avuçtan bahsediyorum. Daldırdım 3 avuç toz şeker, bir limon suyu ile birlikte gülleri güzelce ovduk. Hatta sıktığım zaman şimdi suyu çıkabiliyor artık.
Evet.
Bekledi ya, 10 dakikada burası kaynadı mı?
Hı hı.
Kaynadı. Şimdi buradan sonra da inşallah birlikte kaynamaya devam edecekler. Sonlara doğru da bir limon daha sıkacağım üzerine. Şimdi sevgili seyirciler 10 dakika kaynadı. Efendim hani denir ya, sıksak suyu çıkar mı diye bir sıkalım bakalım, çıkıyor mu?
Hı.
Bak çıkıyor, gördünüz mü?
Oo.
Bu gülün özü çıkmış oldu. Tamam. Buradan sonra şimdi ya Allah ya Bismillah diyor. Şeker ve su karışımın üzerine, şerbetin üzerine güller alınıyor sevgili seyirciler. Biz bugün 500 gram gül ile hazırlıyoruz reçelimizi sevgili seyirciler. Yalnız bununla alakalı ben daha önceki zaman diliminde reçel yaptığımda bu gülleri biz tabii önceden ayıklamıştık. Bir formül daha görmüştüm orada. Gülün o kozasını makasla şöyle çekiyorsunuz, hırtlak dibinden bir kesiyorsunuz. O beyaz nokta alınmış oluyor.
Evet.
O zaman daha yoğun bir kırmızı çıkıyor. Bizimkinin ama tamamı var bugün burada. Haydi bismillah. Şöyle bir karışsın. Şimdi burada kısık ateşte ağırdan ağırdan süremize de bakalım. 48 geçe kaynamaya başladı. Saat, çocuklarım yazın çocuklarım oraya. 48 geçe kaynamaya başladı. Süremizi başlattık. Tutuyoruz şimdi süremizi. 10 dakika su ve şekeri kaynattık. Sonra gülleri ekledik. Şimdi de bu gülle birlikte devam edecekler. Sonlara doğru limonuyla buluşacaklar. Limon suyuyla, şekerlenmemesi için. Yoksa çabuk şekerleniyor reçeller.
Onu sorabilir miyim?
Buyurun efendim.
Ben de çilek reçeli deniyorum 2 senedir. Deneye deneye böyle güzel bir formül buldum kendimce de.
Ne buldunuz efendim? Nasıl bir şey buldunuz?
İyicene kaynattım. Sizin dediğiniz gibi biraz böyle bol kaynattım.
Tamam.
Limonlu falan da sıktım. Daha önce yaptığımda ama o köpüklenme oluyor. Köpüğünü alıp koyuyorum kavanoza.
Tamam.
Bekletiyorum falan ama sonra dolapta bile olsa bir böyle şekerlenme oluyor ya. Onun nasıl önüne geçebiliriz ya da şekerlenmiş reçeli nasıl kurtarabiliriz?
Siz peki kurtarma operasyonu tabii kolay, onu da anlatırız ama limon koyuyor musunuz içerisine?
Evet.
O zaman siz çok şekerli yapıyorsunuz.
Çok mu koyuyorum?
Yani bir kilo çileğe ne kadar şeker koyuyorsunuz?
1 kilo.
Reçeline geçiyoruz. Efendim şimdi Bu gülün kırmızısı da var mıydı? Bu bizdeki renk neydi arkadaşlar? Daha bunun kırmızısı var mıydı? Çünkü kırmızıdaki rengi burada beklentisine girmeyelim diye söylüyorum.
Tabii.
Pembeden gelecek pembe renge razı olmamız gerekecek. Hani kırmızı olursa biraz daha rengi koyu oluyor. Bununki bak biraz daha açık duruyor, görüyor musun?
Ama bu... Ha, onu söyleyeceğim. Yani gerçek bir reçeli bu renk olur zaten. Açık olur.
Allah razı olsun. Çok yardımcı oldunuz efendim. Neydi? Peki hazır aldıklarımız böyle kıpkırmızı, nar kırmızısı.
Onlar renklendirilmiştir, emin olun.
Anladım. Bir limonlu sıkalım. Hibiskus'tan bir destek alacağız. Renk desteği istiyoruz buradan. Şuradan bir çorba kaşığı kadar attım. Yarım bardak suyun içerisine. Burada şey yapıyorum. Renginin çıkması için demliyorum bak burada. Yoğun bir renk çıksın. Gül reçelinin şimdi kalan bir limonu da sıkacağım. Süre takibini yapıyoruz. 17 geçiyor. Ortalama 1 saat gibi reçellerde süre.
Evet.
Ya 1 saat 50 dakika durumuna göre. Bir de şey de ölçü. Ya şimdi atıyoruz örneğin 1 kilodan yapmak var, 3 kilodan yapmak var.
Hı hı. Tabii ona göre değil mi?
O zaman kazan büyüyor, ısı değişiyor. İşlerin şekli biraz o zaman değişebiliyor tabii. Hangisi güçlü antioksidan? Hibisküs mü? Evet canım hibisküsüm. Sevgili kardeşim diyecektim ya. Büyük bir sevgi bir anda şey yaptım. Efendim hocamız geldiğinde soralım yani bu hibisküs gözleri içinde bir faydası var mıdır? Bu mesela şeydir, bugün hocamıza sormak istiyorum. Herkesin şikayeti bu noktada ve bu yöndedir. Bizim de daha önceleri bu noktada şikayetlerimiz oldu. Bunun formülü reçel çok yüksek ısı tuttuğundan dolayı tencerenin ısısıyla birlikte içindeki şeker yanmaya devam ediyor. Yani karamelizeye gidiyor. Yoğunlaşıyor. Rengi kararıyor. Püf noktası tenceresini efendim 2-3 su tepsisini değiştireceğim soğuk suyla soğutma çalışması yapıyoruz. O zaman aynı bıraktığımız renk kalmaya devam ediyor.
Bitiyor.
Efendim gül reçelimiz sevgili seyirciler 3 tur soğuk su ile tenceresinde sıcaklığı çıkartıldı ve bir burada görmüş olduğunuz geniş bir cam kap içerisine aldım. Hibiskus attık içine, atmasaydım iyiymiş, attığıma bin kere pişman oldum, olsun. Önemli olan benim şu anda pişmanlığımı dile getirmem. Siz atmayın diye söylüyorum. Doğal hali burada, hibisküslü hali burada. Siz karar verin, atmaya gerek yok.